Çikolatalı bir kek hazırlıyorum bugün. Normalde sadece kek olarak da tüketilebilir, çok da lezzetli bir kek. Ancak ben içine yine çikolatalı bir krema hazırladım ve meyvelerle zenginleştirdim. Biraz köstebek pastayı andırıyor ancak ondan çok farklı bir teknik ve tadı da ondan farklı. Hemen hemen her evde bulunabilecek malzemelerle hazırladım bu keki. Çok da güzel oldu. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bir tavayı küçük ateşe aldık. İçine bir çay bardağı sıvı yağ döküyoruz. Ve üç silme kaşığı, üç silme yemek kaşığı kakao ekleyeceğiz. seksen gram da bitter çikolatayı ekliyoruz. Bunların yağ içinde erimesini sağlayacağız. Kaynama başlamadan yağ ısınır ısınmaz çikolata hemen eridi zaten. Şimdi ateşi kapattık ve ılıdıktan sonra bunu, bu malzemeyi kekimizde kullanacağız. Çırpma kabına üç adet bütün yumurtayı alıyoruz. Ve içine yüz seksen gram toz şeker, yani iki yüz mililitrelik bir su bardağı toz şekeri döküyoruz. Ve şeker yumurta içinde eriyene kadar çırpacağız. Şeker ve yumurta bayağı beyazlaştı. Şimdi bunun içine bir çay bardağı su ekliyoruz. yüz mililitre oda ısısında su. iki yüz mililitre süt ekliyoruz yine oda ısısında. Ve erittiğimiz çikolata sıvı yağ karışımını ilave edip bir iki kere mikserle karıştıracağız. Bu karışıma bir tatlı kaşığı portakal kabuğu aroması ekliyoruz. Bu portakal kabuğu aromasını daha önce yapmıştım. Tarifini aşağıdaki linke bırakacağım. iki yüz mililitrelik bir su bardağı dolusu unu ve artı bir tepeleme yemek kaşığı dolusu unu ekliyoruz. Yani yüz elli gram toplamda un. Ve bir paket kabartma tozu on gram. Bir paket vanilya beş gram. Hepsini eleyerek bu karışıma yedireceğiz. Kabaran ve başarılı bir kek yapmak istiyorsak bütün malzemeleri oda ısısında kullanmalıyız. Ve sıvı malzemeleri mikserle karıştırdıktan sonra unu böyle elimizle karıştırmalıyız. Mikserle karıştırmaya devam edersek kabarma durur, içindeki hava dışarı kaçar. Biraz akıcı bir kıvamda olacak.
otuz santimetre kadar çapında bir fırın kabına aldık. İçine yağlı kağıt yerleştirdik ve malzememizi içine döküyoruz. yüz yetmiş dereceye alt üst ayar ısıtılmış fırında pişirmeye götürüyoruz. kırk beş elli dakika pişirdiğimiz keki fırından aldık. Bir ızgaranın üzerine bıraktım ve soğumasını bekliyorum. Kek soğurken kremasını hazırlıyoruz. Bunun için bir tencereye yarım bardak un, iki yüz mililitrelik bardağın yarısı kadar un, elli altmış gram kadar, yarım bardak şeker, yine yüz gram kadar, iki kaşık, iki yemek kaşığı kakao, otuz gram kadar. Bunların hepsini iki bardak sütle, yani dört yüz mililitre sütle karıştırıyoruz. Daha sonra koyuca bir krema hazırlayacağız ocağın üzerinde. Ocağın en küçük ateşinde devamlı karıştırarak koyuca bir krema yaptık. Şimdi buna beş gram vanilya ekliyoruz. Ve bir yemek kaşığı kadar da tereyağı alıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da portakal kabuğu aroması koyacağız. Ateşi kapatacağız ve bunları eriteceğiz. Krema ılıdıktan sonra, e, pastamızda kullanacağız. Kekin ortasını biraz oyacağız ve kremayla dolgu yapacağız. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basınız lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmanız beni çok sevindirir. Ayrıca yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ederim. Oluşturduğumuz bu boşluğa hazırladığımız kakaolu kremayı yerleştireceğiz ve üzerini biraz kırıntıyla kaplayacağız.
Üzerine Hindistan cevizi ile süsleyeceğiz. İsteğe bağlı pudra şekeri de serpilebilir. Ve mevsim meyveleri de kullanabiliriz üzerine. Biz bugün biraz frambuaz koyacağız üzerine. Çikolatalı kekim tıpkı bir yaş pasta havasını aldı. Çok da lezzetli oldu. Beğenildi ve hemen tüketildi. Basit malzemelerle hazırladığımı söylemiştim zaten bu keki. Mutlaka denemenizi isterim. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.